Şey arkadaşlar, ben az önce birazcık oynadım bunlarla. Videoyu başlatmamışım. Yes, videoyu başlatmamışım. Yani o yüzden biraz değişik gelebilir ortam. Sorry. Lütfen linçlemeyin. Linçle spam. Linçle spamlamak. Linçlemek bildirmekti galiba. Spamlamak da kötü yorum yapmaktı. Ben öyle hatırlıyorum yani. Farklı da olabilir. Şöyle görünmesin bir dakika. Alt kısmı görünüyor da. Tamam, devam edebiliriz. Guys. Hmm. Aa, dijital sirk videosu. Elimde tüy kalmış. Al, alsana şunu. Tam bekle. Ay gel gel gel, kaçırma bunu gel. Bu ne? Sen biliyor musun bu karakteri? Bu Hazbin Hotel şeyi karakteri. Öyle mi okunuyor ki o ya? Vallahi ben de bilmiyorum. Hazbin Hotel diye okuyorum her zaman. Guys. Neyse. Bunun adı Charlie. Bunun adı da Angel. Oo, güzellermiş ya. Şu robotun adı ne? Televizyon benzeri varlık. Vallahi ben de onun ismini bilmiyorum ama. Yani. Neyse o. Hazbin Hotel shiplerini söylesene. Şimdi olmaz, sonra söylerim. Bu ne? Dijital sirk karakterleri. Bu Rex, bu Pomni, bu Ragatha, bu Gamigo. Ne alakaysa lan. N P C bu. Gamigo, Gangle, Zooble, Kinger. Ayaklan kız. Pardon, Erko. Üste ship yazıyor. Ship mi? He. Bekle bekle. Allah aşkına bu ne? Çek şunu gözümün önünden. En iğrenç shipleri yapmış ya. Rex'le Ragatha aralarında sekiz yaş fark var. Bilmiyor mu bu deli? Kimse artık. Görünmüyor vallahi profilde yani.
Abla siz de mi benim izlediğim videoları izliyorsunuz? Ay ekran bozuldu ya, sıçtı. Ne? Yok yok, önüne dön. Neyse. Anne bir tane daha cupcake yok mu? Maalesef kızım yok. Hmm. Oha çok güzel. Hmm, tamam. Pomni ile Gamiko olur. Ship. Ragatha ile Jax. Asla. Asla. Danonino gibi Danonino dublaj yaparken şu mikro, telefon mikrofon kısmına giriyor. Öyle dublajını yapıyor. Yere düşme sesleri falan yapıyor ya hani. Onları geliyor. Şu nerede lan? Yüzümü görmediniz değil mi? Aman. Görünmeyin. Görme. Yüzümü görüyor musunuz mu ben? Bu mu lan? Tırtıklığımdan anlarım. He tamam. Bu. Telefonun bu şey hoparlörün te, daha doğrusu bilgisayar. Bilgisayarın hoparlörüne geliyor. Böyle yapıyor. Öyle de o ses çıkıyor. Ya da bazen hani bağırma sesi yapıyor ya, onu da aynı. Bilgilendireyim. Kane'le Ay. İyi de Kane'le Ay yoktu ki karakterler arasında. Vardı vardı, sen görmedin. Önüne dön. Sun. Ayı, Güneş kimle eşleşiyor? Gariban Güneş tek kaldı. Allah aşkına bu nasıl video? Ben de bilmiyorum. E siz de benim izlediğim videoyu izliyorsunuz işte. Nasıl yapıyorsunuz bunu ya? Ya sen önüne dönsene. Aptal. Öf. Cupcake'imden isteyene vermem. Ağlayın ezikler. Bleh. Ay bilgisayar düştü ay anasını ya. Cupcake'imi şuraya koyayım. Bilgisayarı şuraya. Şuraya. Ben de buraya böyle. Şuraya. Pomni kalp Gamiko. Tamam. <laughs> Çok güzel. Acaba ne çıkacak? Vay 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 eşşoğlu eşek. Bakalım ne izleyecek köpek. Ben de bilmiyorum. Bana ne soruyorsun ya? Allah. Ya Allah aşkına biz neden ikide bir düşüyoruz? Özellikle ben.
Bekle göstereyim. Çünkü sen aptal bir minissin. Sen, sen sal, senin kafanın içinde bir tane boncuk var. Bekleyin. Duydunuz mu sesi? Yemin ederim arkadan bir şey sallamıyorum. Senin kafanın içindeki, kafanın içinde bulunan o boncuk şey yapıyor. Senin dengeni bozuyor. Yani bir tarafa daha ağırlık veriyor, bir tarafa daha az ağırlık veriyor. Buna neden oluyor ve sen bir tane toynan havada. Bu yüzden. He, doğru. Bekle bekle. Ne izliyor? Bir bakak. Ne, ne var ki? Uçurumdan atlamaya gidiyorum. Peşimden gelmeyin. Bye bitch. Ne izliyormuş ki? Aa, gizli kamerasını ba- bağlamış yine. Bu ne? Kızım. Anne. Nerede lan o kamera? Kafanın üstünde gerizekalı çocuk. Al bak. Lan. Allah aşkına kardeşim sen ne izliyorsun bu yaşta? Ya ne yapayım, çok şipliyorum. E şipliyorsan neden onları izliyorsun? Kafayı mı yedin? Bekle bekle, Azra, Azra da görsün. O görmedi ne izlediğini. Ay. Bekle Azra, getireyim bilgisayara. Ay siktir, siktir ya. Nereye girmişsin? Çekil git. YouTube'u silmiş eşşoğlu eşek. Bravo. Şimdi yarım saattir YouTube indir, YouTube'u inmesini bekleyeceğiz. Tamam. YouTube inene kadar ve ben Azra'ya videoyu gösterene kadar sen bu bilgisayarı kendi elinde göremeyeceksin kardeşim. Yürü git. Ya anne. Kızım vallahi hak ettim bunu. Gel sana uçurumdan atacağım. Anne özür dilerim anne. Aa! Gitti mi lan? Gitmiş, merak etmeyin. Düp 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 düp. Düp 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 düp.
Vallahi yapay zekaya girip nasıl fotoğraflar photoshopluyorlarsa artık yani. Vallahi ben de bilmiyorum. Çiziyorlar mı laptop'tan? Eee, bu le bu konuşmayı unuttum ya. Neyi çiziyorlar mı ya da neyi yapıyorlar? Uzun hikaye tatlım, önüne dön. Aha vallahi indi YouTube. Yo, YouTube. Yo, YouTube. Ne, ne biçim yaz, yazıyorlarsa artık yani. YouTube diye okuyorlar bir de. Sıfırlanmış. Ne yazmıştı abla, hatırlıyor musun? Pomni Kalp Gamigo yazmıştı galiba. Gamigo nasıl yazılıyor? G U M M Y e, boşluk G O O. Tamam bir dakika. Pomni, Pomni okunuşuyla yazılıyor değil mi? Evet. Pomni boşluk. Emojiler nerede ya? Heh tamam. Kalp emojisi. Kalp emojisi. Kalp emojisi. Kalp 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 emojisi. Kalp emojisi. Neredesin bak hadi. Tamam. Buldum, tık. Çık. Boşluk yine. Ve G U M M Y. M M derken bu arada o M harfi arkadaşlar yani. Yanlış anlamayın. Tamam mı çocuklar? Tamam mı çocuklar? Size şeker veririm. Ayaklan sen de be ayı. Tamam. Y. Boşluk. G O O. Tamam. Al Azra. Hangi fotoğrafta açsam bir. Bir dakika şu galiba. Hı. Hı. He, tamam al. Oh shit. Ben bu videoyu çocuklara özel yaptığım için göstermeyeceğim ne olduğunu. Ve zaten bunun üstünde hiçbir şey yok gördüğünüz gibi.
Yani babamın, ablamın telefonundan nasıl bir şey olduğunu gösterebilirdim yani. Ama çocuklara özel yaptığım için bu videoyu tabii ki de göstermeyeceğim. Uygun değil size çocuklar. Sakın bakın. Sakın ama sakın gidip YouTube'a Pomni Kalp Gamigo yazmayın. Yemin ederim hepinizi popiş, popişinizden pataklarım. Eğer yapmazsanız size şeker ederim. Zaten benim telefonumda benim telefonumda kap CapCut da yok. Cap capcute capcut biliyorsunuz yani. Büyükler anladı. Televizyondan ailesinin yanında izleyen, yani ablasının yanında izleyenler anladı. Eğer YouTuber'sa tabii ki de. Telefonunda CapCut yok, inmiyor da. Bu, bu uygulama cihazınızla cihazınızın sürümüne uyumlu değil diyor. O yüzden inemiyor. Normalde o uygulamayla Photoshop falan yapıyorlar. Yani bunun çıktısını alıyorlar. Yani fotoğrafını yapıyorlar. Buraya da bir tane video koyuyorlar. Ama benim telefonuma inmediği için yapamıyorum. Bye. Anne! Orada kal köpke. Şimdi ben burayı yarım saat toplamakla uğraşacağım. Abi ben burayı toplarken siz beni izlesenize. Süre bitiyor. Nasıl ya? Süre bitiyor, gel bak. Tamam bekle. Puh. Kara sinek. O kadar uzun yapmasaydım videoyu. Gel kızım gel. Gel oğlum. Sen toplayacağım burayı. Ben toplayamam. Ee, Allah aşkına neden ben topluyorum? Neyse. Ben yaparım artık.